Razı olsun e, Cesim kardeşim. Biz tabii e, anlamadık şimdi ne dedin. Bize, bize buna tercüme etti ki Kürt kardeşlerim için güzel bir duygularına tercüman oldun.
Hocam,
Türk kardeşlerine de bunu <laughs> ne söyledik?
Allah razı olsun.
Bunları bir...
Biz e, bunu da iki bin on dörtte çıkarttım. Sözü, bestesi, müziği e, bana ait. Ahmed-i Xani e, tabii ki hocalarımız bizden daha iyi biliyorlar.
Estağfurullah.
E, o yörenin e, alimi, e, filozofu, e, kendisi İshak Paşa Sarayı'nda da katiplik yapmış. E, güzel bir değer aslında. E, biz de e, tabii ki hem Memuzin kitabı var, Akida İmani diye bir kitabı var, e, İman Akideleri diye. Nubahara Püçükan e, Arapça medreselerinde Elifba diye e, öğretilir. E, bunların e, divanı var. Sadece şiir. E, Ahmed-i Xani e, o yörenin e, filozofu, o yörenin alimi olduğu için biz de düşündük acaba nasıl bir dile getirelim diye e, bunu yaptık. E, Libajar-ı Serhadi dedik, e, Serhat şehrinde dünyaya geldi. E, yaptığı akide imanını e, dile getirdi veyahut memuzini. O şekilde e, bir e, hayatını, hayatını böyle bir e, dizeledik, besteledik. Klibini de e, Ağrı'da çektik. E, bu klibi e, T R T Müzik olsun, T R T Belgesel olsun, T R T Kürdi'de özellikle program bazen yapıyoruz. E, veriliyor. Bugün de inşallah Akit T V'ye <laughs> nasip oldu. Allah sizden razı olsun en azından e, bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Estağfurullah.
Sağ olun.
Tam da hocamın e, birinci bölümü bitirirken e, noktaya da güzel bir isabet oldu. Hani tam ayarlanmadı.
Tam da, evet, aynen. Birinci eser de ikinci eser de aslında.
Sadık, yani sadıklarla beraber olunuz e, ayeti kerimesine gelmiştik.
<laughs> Aynen. Sadıklarla beraber.
E, siz de bu güzel eserle bölgemizin ve ülkemizin insanının efendim manevi öncülerinden, büyüklerinden birinin adına yapılmış bir eseri efendim dile getirmek güzel bir tevafuk oldu.
İnsanlara. Evet. Allah razı olsun.
Yani hani ayarlasak böyle denk gelmez.
Baş tacısın.
E hocam tam da burada.